Dua. Allah'ım yıldızlara ağız ver, dil ver, benimle konuşsunlar, göz kırpıp durmasınlar uzaklardan. Akşam çayında şeker gibi eriyip tükenmesinler bardağımda. Hepsini tanımak, hepsiyle konuşmak istiyorum. Allah'ım güneşe göz, kirpik ve kaş ver. Kendi ateşiyle kendini pişirmesin. Gücünü biliyorum, gururunu da. Bir de yüreği olsun ve de şarkılara yatkın bir dili, sesini duymak istiyorum. Allah'ım dağları uykuyla tanıştır. Benim gibi düş görsünler, hayal kursunlar. Dört mevsim güzeldir bütün dağlar. Bir de konuşsalar, şiir yazsalar. Bir dilleri var da ben mi anlamıyorum? Allah'ım dağlarla konuşmayı nasip et bana. Rızanla eşdeğer bilişmek istiyorum. Allah'ım denizlere cemalinle yansıt. Sevgiyi tanısın kıyılarla öpüşürken. Her can hem nigarı tanısın hem de nigarendeyi. Dininle tatlandır yeryüzünü, dilinle kanatlandır diller coğrafyasında. Her yere ulaşmak istiyorum. Allah'ım dualarımı bereketlendir. Beni duyduğunu biliyorum. Bahattin Karakoç.
İman, doğruluk sendedir, fazilet sende. Aranan en büyük harekat sende. Sensiz neyim olur, ne ahlak olur. Görmeyen yüzünün tecellisini, bulamaz yaşamak tesellisini. Istırap çekmeye müstahak olur. Tutuşup sevgiyle ta can evinden. Geçenler bu, bu kutsi aşk aleminden, yıkanır hadesten pürüpak olur. O günkü hüsnüyü gözler fark eder. Rahmetin her şeyi nura gark eder. Ruhlarda bir ulvi infak olur. Toplanır yolunda bütün gönüller. Kan sızan izlerden açılır güller. Ne haset, ne garez, ne nifak olur.
Sen Ahmet'im, Mahmud'um, Muhammed'sin efendim. Sen Sultan-ı Müeyyed'sin efendim. Şeyh Galip.
Bu vatan toprağın kara bağlarında sıra dağlar gibi duranlarındır. Bir tarih boyunca onun uğrunda kendini tarihe verenlerindir.
Kim kazanmazsa bu dünyada da bir ekmek parası, dostunun yüz karası, düşmanının maskarası.
Ey mavi göklerin kızıl ve beyaz süsü, kız kardeşimin gelinliği, şehidimin son örtüsü. Işık ışık dalga dalga bayrağım, senin destanını okudum, senin destanını yazacağım.
Edep bir tac imiş nuru hümadan, giy ol tacı, emin ol her beladan.
Müjdeciyim, kurtarıcım, efendim, peygamberim, sana uymayanı teperim.
Hak'tan gelen şerbet içtik elhamdülillah. Şol kudret denizi geçtik elhamdülillah. Kanatlandık.
Eğriler eğriyle, doğrular doğru ile, yalan yalanı sever, gammazlar gammaz ile.
Mal sahibi, mülk sahibi, hani bunun ilk sahibi, mal da yalan, mülk de yalan, var biraz sen oyalan.
Zulmü alkışlayamam, zalimi asla sevemem. Gelenin keyfi için geçmişe kalkıp sövemem.
Zulmü alkışlayamam, zalimi asla sevemem. Gelenin keyfi için geçmişe kalkıp sövemem.
Bir baksana, gökler uyanık, yer uyanıktır. Dünya uyanıkken uyumak maskaralıktır.
Başta taş imiş, her derde ilaç imiş. Bir evlat bir olsa da anneye muhtaç imiş.
Mavi göklerim, beyaz ve kızıl süsü, kız kardeşimin gelinliği, şehidimin son örtüsü. Işık ışık dalga dalga bayrağım. Senin destanını okudum, senin destanını yazacağım.
Gelin tanış olalım, işi kolay kılalım, sevelim, sevilelim, dünya kimseye kalmaz.
Bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır. E, toprak eğer uğrunda ölen varsa vatan.